Bariz beni taklit ediyor bu çocuk ya.
Aa Gamer aa şu anda döndü. O da beni taklit ediyor.
Heh? Keser döner sap döner, gün gelir hesap döner. Kimsin? Lan sen! Tamam. Kim o? Lan oğlum açsana kapıyı.
İlgili şeyler.
Niye hep benim cebimden çıkıyor? Haydi niye ben vereyim ya?
Ben bugün buraya emanet almaya değil, sevdiğim kadına teslim olmaya geldim.
Benim cümlem o. Ben Mavişime söyledim onu. Hemen başka bir cümle buluyorsun.
Fellah mısın afet mi? Vuruldum kaşlarına.
Ben niye senin paranı çalayım ya?
Can çıkar çıkmaz derler ha.
Hayır!
Veda mektubu diye yazılır, istifa dilekçesi diye okunur. Ayrılıyorum ben.
Kaçın! Patlayacağız! Kaçın!
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.